Kamuoyunda gündemden düşmeyen Süleyman Demirel Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan bir içecek firmasına içme suyu tahsis edildiği iddialarına Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in ardından bir tepki de AK Parti İl Başkanı Furkan Cem Er'den geldi. Isparta'nın su kaynaklarına asla zarar verilemeyeceğini söyleyen ve iddiaların gerçeği yansıtmadığını belirten İl Başkanı Er, herhangi bir şebeke suyunun organize sanayi bölgesindeki içecek firmasının tesisine aktarılmadığını ifade etti.
Bildiğiniz üzere Türkiye bir hukuk devleti. Kanunlar ve yasal çerçeve içerisinde herkesin belli hakları ve e, başvuru hakları mevcut. Isparta'da da Coca-Cola bölgedeki e, bir tesisin Isparta Süleyman Demirel Organize Sanayi Bölgesi'nde e, bir fabrikaları, bir üretim tesisleri bulunmakta. Coca-Cola'nın Isparta'daki firmanın yetkilileri yeni bir ÇED raporuna başvurmuş durumda. Fakat bu ÇED raporu henüz e, evraklarını teslim etmişler, başvurularını yapmışlar, değerlendirme aşamasındadır. Herhangi bir şekilde e, ÇED raporu onaylandı diye bir durum söz konusu değil. Bu şu da değil. Onaylanmayacak veya onaylanacak gibi bir şeyi de şu anda gündeme alıp cevap vermek, bu da doğru değil. Hukuk çerçevesi içerisinde, kanunların yetkileri içerisinde eğer böyle bir hakkı varsa bakanlığımız gerekli değerlendirmeyi yapacaktır. Fakat burada Isparta'nın herhangi bir kaybına neden olacak, Isparta özelinde işte evlerimizdeki çeşmelerde suya ulaşmamızı engelleyecek bir durumu da mutlaka ve mutlaka gözetleyecek şekilde bu karar verilecektir. Ama kamuoyunda bahsedildiği üzere işte ÇED raporu izin verilmiş bir milyar metreküp gibi çok e, yani ütopik bir rakam. Bu rakamları da nereden doğruluğunu da teyit etmedim ama Isparta'nın baktığınız zaman sadece merkezde yıllık temiz su ihtiyacı on yedi milyon metreküp. Yani böyle bir milyar metreküplük rakamları oraya aktaracak böyle bir su da varsa onu da ayrı tartışmak gerekiyor. Zaten Eğirdir Gölü'ndeki mevcut su havzası şu anda gölün iki iki buçuk milyar metreküplük bir kapasitede. Ha, bu ikinci bir konu. Zaten e, bu kuyulardan, yani herhangi bir şebeke suyu ile organize sanayi bölgesinde Coca-Cola'nın imalatına aktarılan bir su da söz konusu değil. Bu firma organize sanayi bölgesi içerisindeki kendi kuyularından aldıkları su. Tabii bu yeraltı suyu, ne açıdan bakarsanız bakın burayı da etkileyebilir diye düşünüyorsunuz.
Bunu da böyle belki yorumladığımız yanlış anlaşılmasın, fakat yine Eğirdir Gölü havzasındaki, Isparta havzasındaki bir su değil. Bu tam e, baktığınızda Burdur havzasındaki bir su. E tabi Burdur'da diye biz de burada e, Burdur'un suyunu çekiyor, işte bize ne gibi bir tutum, bu da asla söz konusu değil. Ama bunlar en ince ve titiz şekilde değerlendirilecek. Sayın Bakanımızın da önüne gidecektir bu konu. E, fakat şu anda gazetelerde veya sosyal medyada herhangi e, mecralarda e, köpürtüldüğü gibi işte ÇED raporu verilmiş, bir buçuk milyar metreküp su çekiyormuş, Isparta'nın suyunu çekiyormuş, böyle bir şey de söz konusu değil. Tamamen algı üzerinden yürütülen e, gerçekliği e, nihai sonuca bağlanmış bir durum değil.